Berfin'in tepkisine bakacağız. Bakalım Berfin saçım hakkında ne düşünüyor? Berfin ta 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 tam. Bak bakalım saçıma.
Kimsin sen?
Ne demek kimim ben?
Kimsin?
Ben Doktor Nazlı'yım. <laughs> Nasıl olmuşum ablacığım? Yakışmış mı?
Kimsin sen?
Ya aşk olsun Berfin ya.
Yok gerçekten kimsin?
Ama kalbimi kırıyorsun. Niye ilk kestiğimde kes kes diyordun? Cart diye kesmiştim saçımı. Ne oldu? Şimdi nasıl? Ben çok beğendim. Sence?
Kimsin?
Hmm, güzel oldu mu? Sana ne zaman kahkül keselim?
Birkaç gün sonra olur.
Birkaç gün sonra Berfin'e de kesecekmişiz. Evet. Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi?
Güzel.
Oy canım benim. Evet, şimdilik bu kadar. Buldum. Bunu videonun ilk başına ekleyeceğim. Evet, o zaman video izlemeye geçebilirsiniz. Herkese merhaba yeniden kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben İlkdoğu. Evet, bu videoyu çekmeyi bayağı da düşünüyordum. Ya teşekkür ederim.
Böyle tipin şeye benzemiş.
Bugün neye benzemiş?
Hani bir videom vardı ya.
Ne?
Çok mu kötüyüm? Herkes şarkı söyleyebilir.
Aa evet, orada da buna benzer makyaj yapmışım. Aslında makyaj şu an sadece ruj var.
Aleyna Tilki, Aleyna Tilki cover şarkısına şey yapmış. Aynı böyle.
Aa evet, sadece saç bandı vardı.
Kocaman.
Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Ya değişiklikler bazen beni korkutuyor açıkçası. Ben pek değişikliklerin insanı değilim.
Sen değişik misin?
Ön...
Sen değişik hayvanlara mı benziyorsun?
Hayır öyle değil. Ön yargıları olan bir insanın bazı konularda, bu benim kendi kişisel yapımla alakalı. Bazı konularda çok ön yargılı davranabiliyorum. Özellikle konu kendime gelince. Kıyafette değil ama saç konusunda biraz öyleyim. Değişikliklere pek açık bir insan değilim. Ama bunu kırmak için sekiz ay önce, dokuz ay da olabilir. Belki biliyorsunuzdur, belki de kanalıma ilk defa gelmişsinizdir. İlk kahkül kestim videosu var. İlk videomdaydı, birkaç şey sonra videoydu. Her neyse, buldum mu kartlara i butonu ekleyeceğim. Lütfen o videoyu da izlemeyi unutmayın. Biraz korkunç bir videodu, böyle aa diye falan böyle çığlık atmış olabilirim. Ben bayağıdır izlemedim. Önce o videoyu izleyin, daha sonra da bu videoyu izleyin. Şimdi korkuyorum. Ama bu sefer çalıştım. Bu sefer dersime çalıştım. Ee, bu arada bugün söyleyeyim. Bugün on sekiz Mart Çanakkale Zaferi. Ee, on sekiz Mart Perşembe gündeyiz. Benim yarın e, diş doktorunda randevum var saat on birde. O yüzden aslında bu videoyu çekme amacım kendime moral motivasyon sağlamak olabilir. E, hepimizin hayatta belli başlı korkuları vardır. Bu korkuları yenmek için kimi zaman mücadele ederiz, kimi zaman da etmeyiz. Bu sene, bu on dokuzuncu yaşım, yaşıma girdiğimden beri korkularımla çok çok fazla mücadele ettiğim bir sene oldu.
Bakın ne kadar da korkuyor. Lafları, cümleleri titriyor.
Ee, belki de yarın diş doktoruna gittiğimde belki de bu kadar fazla korkmayacağım, bilemiyorum. İki sene önce en son gitmiştim kontrole. Ee, daha bir tedavi, E, tam öyle değil.
Onda da korkup kaçmıştım.
Onu başka bir videoda artık anlatırım.
Bak e, şöyle demiştin.
Hı. Hı.
Dur, en iyisi kanalımda söylemek.
Hı.
Hani Çatlay'ın ne dediğini ablamın o zaman söyleyeyim.
Neyse, bu şimdi başka bir videonun konusu. Ay çok gülüyorum. Kendime enerji toplamak amacıyla şöyle oje sürdüm. Bakar mısın? Rengi mükemmel değil mi? Merak edenler için hemen söylüyorum. Golden Rose Mini'lerden yüz on iki numara.
Dur ya da şimdi söyleyeyim.
Aşırı güzel rengi var.
Hadi seni, seni birazcık rezil edeyim.
Bayağı güzel. İki kat sürdüm. Metalik. Ne yapacaksın ya?
He. Abla dedi ki doktora, şey benimkini sonra yapın. Benimkini şimdi yapmayın, benimkini sonra yapın.
<sighs> Ya bu tamamen benim korkumla alakalıydı ama o zaman on sekiz yaşındayım. Şimdi neredeyse yirmiye girmek üzereyim.
Seni korkak tavuk keses seni.
Bir hafta sonra inşallah yirminci yaşıma gireceğim. Bence iki senede çok fazla, iki senede çok fazla şey değişti. Ben de değiştiğime inanıyorum. Hadi gelin kendime bunu ispatlayalım. Merak ediyorsanız başlıyoruz. Biraz fazla konuştum galiba. O zaman kahkül kesebilirim. Evet. Şimdi ben önceden dediğim gibi çalışmamı zaten yapmıştım. Sizlere de göstermek istiyorum. Saçımı ne kadar istiyorsam o kadar ayırdım. Aslında şunu söyleyeyim. Bunu ben videoya almamıştım ama Ekim ayında kahküllerim uzamıştı. Ben daha sonra bunu yuvarlığa çevirmiştim. Daha sonradan da hiç ellememeye karar verdim. Uzar uzar diye düşündüm. Bekle de uzasın yani, insan bir demek istiyor herhalde. Öyle bir şeyin asla alakası yok. Uzamadı o kahküller. Aradan birkaç ay geçti ve son durum bu. Bu benim kendi kestiğim bir kattı. Temmuz ayında o kahkül videosunu kestiğimde önünden bir kattı. Bunu aldım ve bunlar da uzamış olan kahkülleri. Şöyle olacak bittiğinde elimden geldiğince üçgen yapmaya çalıştım. Sonuçta ben bir kuaför değilim ya da bu işin eğitimini almadım. Tamamıyla kendi kendime şu anda risk alıyorum. Daha önce bu riski aldım ama pişman olmadım biliyor musunuz? Ama çok acemiydim. Bakalım şimdi öyle mi olacak? Şimdi ilk darbeyi Berfin kesmek istiyormuş. Hadi o zaman başlayalım kesim. Evet, ilk darbeyi Berfin kesmek istiyormuş. O zaman Berfin çağırıyoruz alkışlarla. Bu arada şunu da söyleyeyim, ben bunu şey yapmayı düşündüm. Ee, işte üçgene çevirmeyi ama şu anda hala yuvarlak gibi duruyor ama artık yapacak bir şey yok. Başka saç eklemesi yapmak istemiyorum. En kötü, çok çok kötü olursa ne yaparım biliyor musunuz? Her gün saçımı Hint yağına basarım, uzatırım. Yani en kötü bunu yaparım. Neyse, umarım öyle bir şey gerek kalmaz. Gönlümdeki gibi olur istiyorum. Güzel bir değişiklik olsun istiyorum. Berfin gel, kesiyoruz.
Hoş, ben keseceğim.
Hayır tabii ki oradan değil. Sadece şuradan kes.
Bak, kedi oldum.
Ufak ufak keseceğiz. Evet gel, ufak ufak keseceğiz.
Bak bak.
Hı. Hadi şurayı kes. Sadece şu kısmı kes. Başka kesme. Ben ufak ufak üste çıkacağım. Emin olmadan hiçbir şey yapmayacağım. Bak sakın çok kesmiyorsun. Aynen.
Ay hiç havlu falan da sermedik yere.
E bana ne be?
Şu havluyu getirsene.
Sanki çok umurumda.
Neyse bu oda zaten toplanacaktı. Hayır hayır, üstten kesmiyorsun sakın.
Kesiyorum. Zaten kesiyorum.
Kes oraya kes. Tamam. Şimdi yavaş yavaş üste çıkacağız. Geri kalan bende.
Zeytinyağı gibi niye üstü çıkıyorsun abla?
Çıkarım ablacığım, sana ne?
Bak.
Dur.
Ee.
Ufak ufak başlıyoruz. Acaba diyorum şöyle mi yapsam? Burayı uzun yapıp buraları, mesela şuraları uzun yapıp ortadan mı kessek? O yüzden şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şu tutamları ellemeyeceğim. Berfin, bana hemen bir toka getirir misin acilen? Şu tutamları bir ellemeyeyim. Bakayım, belki de onları uzun bırakırız. Ne diyorsunuz? Çok tuhaf bir video oluyor bu. Neyse dur, gerek kalmadı. Saçımdaki tokayı çıkardım. Olmadı en kötü bunları da kestiririz. Ama bakarsanız belki de çok çok hoşuma gider.
Al. Toka.
Dur, gerek kalmadı.
Beni boşuna olay oyalanmış.
Evet, bu arada söylemiştim sanırım, saçımı fön çektim. Bismillah. Evet, yavaş yavaş kısaltmaya başlayacağız. Bunları da en son kafama göre karar vereceğim. Çok çok kısaltmak istemiyorum. Çünkü kötü olmasını da istemiyorum açıkçası. Berfin, diğer makaslar nerede?
Nerede?
Bir bakar mısın? Makaslarım yok.
Yazık. Makasını çalmışlar tabii. Burada arkada.
Ha, tamam.
Ben birazcık
Hayır, şu an kesme, şu an kesme. Bak şu an kesersen hata yaparız. Şu an olmaz, üzgünüm.
Hı.
Kendi saçını keseceksin, tamam mı? Berfin de kahkülünü birkaç gün sonra keseceğiz. Nasıl bir kahkül kesmek? YouTube'da bir şey öğrendim. Ara makas. Şu an ben de kendime ara makas atmaya çalışıyorum. Gerçekten bu konuyla uzaktan yakından alakam yok ama şöyle bakalım mı? Daha gelmedik sanırım. Bir tık daha mı risk alacağım? Hadi alalım bakalım. Bu nasıl bir sene ya? Risklerle dolu bir sene geçti. Değil mi? Şöyle yapacağım, tarayacağım. Bir şey oldu, ne oldu anlamadım. Ay umarım görmüşsünüz. Ya şu an gerçekten mutluyum. Hatta bir şey diyeyim mi? Ellemeye bile bilirim yani.
Mucize Doktor'daki Nazlı'ya benzedim.
Nazlı'ya benzedim şu anda. Ay çok hoşuma gitti. Kenarlar biraz uzun, ortası kısa. İyi ki de hemen karar vermemişim. Evet, buradan kahkül kesmek isteyenlere duyurulur. Bir şeyi iyice araştırın, öğrenin.
Balon patladı.
Ee, bir şeyi iyice araştırıp öğrenmeden bence bir işe kalkışmayın. Gönlüme göre neredeyse olmak üzere. Berfin, evet getir bana. Şeyde, banyonun önünde, aynanın önünde çıt çıt toka olacaktı.
Onları bana getir bakayım be. Artık şu gözlüğü çıkarabilirim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda her şey istediğim gibi oluyor. Bu yüzden çok mutluyum. Allah'ım çok mutluyum.
Mucize Doktor'daki Doktor Nazlı'ya benzeyince delirdi.
Şuradan şöyle çok az daha.
Şok haber.
Amacım öyle değildi ama güzel, hani güzel bir şey istiyorum. Hani yüzüme yakışacak bir şey. Ve <laughs> gerçekten şu an bir şey değil mi? Ellememeye karar verdim galiba. Berfin ne diyorsun? Ellemeyeceğim. Çok hoşuma gitti.
Sen Doktor Nazlı'sın. <laughs>
Seyrek kahkül mü deniyor buna? Ne deniyor? Öyle bir şey deniyor ama bir tık daha kesmem lazım galiba.
Sen abla sen dırık Nazlısın.
Aynen, bir tık daha keselim.
Dırık ne olduğunu sorarsanız doktorun ben dırık diyorum. Dırık.
Şöyle biraz ara makas atıp inceltelim bakalım. Bir şeyi iyice araştırmadan yapılmaması gerektiğini bir kez daha öğrenmiş olduk şimdi. Şuradan bir tık daha mı kessem acaba? Şöyle bir tık daha kessek şurası çok mu ince kalacak sanki? Dur bakayım, bir karar veremedim. Ya taram nerede benim? Hı. Şu an olay böyle. Şimdi benim bir de gözlüğüm var. Gözlüğümü takıp denemek istiyorum. Bakayım nasıl oldu. Şöyle. Şurayı şöyle bir tık daha inceltelim. Hadi birazcık daha devam edelim. Ya şurası çok güzel tuttu. Öyle bir ayrım var ki şu anda bayağı iyi. Şunu kesmem gerekiyor sanırım. Aynen, tam onu da kestik. Şu oldu. Şurada bir parçamız var. Şu ikisini şimdi şöyle eşitlemem gerekecek.
Şurası bayağı iyi durdu. Şu parça okey, çok iyi ama burası pek istediğim gibi olmadı. Tamam. Şöyle yapalım. Evet, son durumu görmeye hazır mısınız? Ve ta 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 ta. Evet değerli takipçilerim, siz nasıl düşünüyorsunuz? Daha doğrusu siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Ne diyorsunuz? Sizce yakıştı mı? Ee, ben beğendim. İlk başta şöyle üçgen olacak diyordum. İşte şu yanlara, hani yanlara böyle saç falan almayı düşünmüyordum. Sonra bilmiyorum, içimden bir ses, bunun yanları bir tut, o yanlar bir dursun. Sen önden şöyle bir al dedi ve bir şey diyeyim mi? Bu tahminimden daha güzel oldu diyebilirim. Ee, ilk kahkül videomu eğer izlediyseniz orada zaten göreceksiniz bir anda şak. Evet, ilk videomu biliyorsanız eğer belki orada direkt böyle şak diye makasla kesmiştim. Hiçbir şekilde sadece bir video izlemiştim ve o videoda saçın ıslanıp öyle kesileceğini söylemişti. Bu sefer saça kuru kesim yaptım. Bence ilkinden, hatta ilk kesimden daha iyi oldu diyebilirim. İlk kestiğim acemilikti. Ayrıca dedim zaten size, değişikliğe de pek alışkın biri değilim. Ama bu bence çok çok hoşuma gitti. Kendimi gerçekten Mucize Doktor'daki Doktor Nazlı gibi hissettim. Şurası çok güzel oldu. Kendiliğinden böyle dümdüz şak diye geldi ama burası pek istediğim gibi olmadı ama olsun ya, hiç sorun değil. Sonuçta hayatta her zaman mükemmeller yoktur. Şu gözlüğümü takayım, sizlerle öyle konuşmak istiyorum. Ay çok güzel oldu. Zaten belki biliyorsunuzdur, alnım geniş olduğu için bence kahkülün yakıştığını düşünüyorum. Ben beğendim. Belki ufak tefek şekillendirmelerle daha şık durabilir. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Hatta şöyle salalım bakalım nasıl duracak. Ya çok hoşuma gitti. Sadece yüzüm böyle bembeyaz görünüyor. Bir de şu çenemdeki kocaman sivilce çok çok e, kötü duruyor. Ama onun haricinde bence çok güzel oldu. Berfin gel bir de sen bak. Gel sen bak bir de. Bu daha önceden kestiğim kattı. Şu an o kat gitti. Yerine bu geldi. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Ben çok çok heyecanlıydım bu videoyu çekerken. Tabii birçok da endişem vardı. Olacak mı olmayacak mı derken. İnsan bir kere o acemiliği üstünden attı mı her şeyin üstesinden geliyor. Eğer siz de böyle kahkül denemek istiyorsanız dediğim gibi öncelikle araştırın. Kendinize en yakışan modeli bulmaya çalışın ve daha sonradan ufak ufak kesmeye başlayın ve hayalinizi gerçekleştirin. Cesaret bazen iyi bir şeydir ama cesaretin de dozunda olması gerektiğini düşünüyorum. Benim için cesaret benim kavramımdan çok çok uzak bir kavramdı. Ta ki o şak diye ilk kahkülü kesene kadar. Ama her şeyin bir ilki vardır. Bu kahkül kesişimin üçüncüsü oldu. Temmuz'da kestim, Ekim'de kestim. Şu an bir de Mart'ta kestim. Hem de doğum günüme tam bir hafta kala kestim. Benim için çok çok önemli bir tarih o yüzden.
Ben sonuçtan çok memnunum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet, videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Video boyunca sanırım sürekli güldüm. Ama olsun, herkes gülsün. Bence gülmek dünyaya çok güzel ışıklar saçtığını düşünüyorum. Bu tarafı niye şiş duruyor anlamadım. Neyse, kemiklerden dolayı belki de. Evet, her neyse bilmiyorum. Evet, o zaman ne diyoruz? Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup yorum bırakmayı unutmuyorsunuz. Bildirim zilini açarsanız da ben video yüklediğimde anında haberdar olabileceksiniz. Genelde sık sık video atmaya çalışıyorum. Güzel videolarımı kaçırmak istemiyorsanız takipte kalın diyorum. O zaman şimdilik hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.